Her merhabalar. Bugün e, Eti'nin bana göndermiş olduğu kutuyu açacağız. Şimdi ben kutunun bantlarını çıkardım. Açıyoruz. İçinde bir sürü abur cubur var. Hemen başlayalım. Öncelikle burada buna Eti Puf renkli diyor. Böyle renkli Eti Puf'un kendi şeyi var. Sonra Goa var. Yine Eti Puf. Bu Hindistan cevizli olanı. Bu şekilde. Sonra Eticin var. Bu dörtlü galiba. Evet. Sonra kakaolu bisküvisi var. Normal klasik. Burada bir sürü top kek var. Bu portakallı. Bu muzlu. Top kek bu farklı olanı. Meyveli ve çikolatalı var. Sonra Tutku'nun küçük paketleri var. İki tane çıktı bunlardan. Paketten. Sonra Wanted Bumba var. Buna hiç tatmamıştım. Tatma şeyim olacak. Sonra Eti bu uçaklar var. Bir tane daha vardı sanırım. Yok. Eti bu uçak sütlü kremalı, bir de çikolatalı var. Koyalım böyle. Sonra Hoşbeş var. Normal klasiklerden değil. Yeni çıkan e, ballı sütlü bir de tarçını koymuş paketime. Sonra bu normal çubuk olan çikolatalarından var. Klasik. Sonra Brownie Intense var. Eti balık kraker var. Bu mısırlı olan. Susamlı çubuk kraker var. Burada bir sürü daha şey var. Acılı ve iki tane normal sade olan var. Sonra benim o var. Bu normalde yeni çıkan bir çikolata değil. Ama bu biraz daha farklı değiştirmişler. Neyse bunu da tadacağım. Sonra frambuazlı turta tartini etinin şöyle koyalım. Cici Bebe var. Bildiğimiz. Çok seviyorum ben. Normal bildiğimiz, herkesin bildiği sütlü çikolatası var. Sonra Petito ayıcık var. İki tane böyle ayı ayağı şeklinde. Cangamız var.
Brownie Intense'in küçükleri var. Bunların içinde on tane var. Ve son olarak da çikolatalı popkekimiz var. Pardon, e, şeyimiz var. Neydi? Eti pufmuş bu. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.